Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün G T A üç gizemlerimizin final bölümünün ikinci kısmındayız. <laughs> Evet, maalesef final bölümü yapıyoruz. Ee, neden final bölümü yapıyoruz? Çünkü artık gizem kalmadı. Varsa da ben bilmiyorum. Ama bugün final yapıyoruz arkadaşlar. Dün birinci kısmını yayınladım biliyorsunuz. İzlemediyseniz mobilde ilk kartına koymak var mı bilmiyorum ama ilk kartına atam, atabilirim büyük ihtimal. Ee, şöyle diyeyim. Bugün size iki tane gizem göstereceğim. Bir tanesi şu anda bulunduğum yer. Yani şu anda bulunduğum yer. Bir de Aspatria'nın orada değil, Liberty Campüs'ün orada. Aslında bugün üç tane gizem gösterebilirim. O araba daha demin nasıl gidiyor lan? <laughs> Başlayalım. Ama başlamadan önce final bölümüne yakışır bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir elli altmış like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız için yeterlidir. O zaman başlayalım. Dırırırım. Birçoğunuz bunu biliyorsunuzdur. Aynen, sniper'ım var. Arkadaşlar, bir gücümüz geç bunu, yeter. Burada arkadaşlar bakın. See you Miami yazıyor. Yani Miami'de görüşürüz. Vice City'de görüşürüz diyor. Yani G T A Vice City'de görüşürüz diyor arkadaşlar. Gördünüz, burada bir yazı var. Tam net okunmuyor buradan ama See you in Miami yazıyor. Kim korna çaldı bana? Allah Allah. Ben yolun kenarında duruyorum. Neyse, bu böyle arkadaşlar, yani burada G T A Vice City bir gönderme yapılmış. Yani diyor ki yani G T A üç Vice City'den önce çıktı biliyorsunuz. Bu iki bin birde çıktı. G T A Vice iki bin ikide çıktı. Ona bir gönderme yapmış. Burada Vice City'nin çıkış ön-, çıkıştan öncesi, önceliğini yapmış yani. Ve böylece o zaman sıradaki gizeme doğru gidelim. Evet arkadaşlar, buldum. Bunlardan buldum. YouTube sarı dolar, sarı dolar atmazsa eğer gösteremiyorum size. Umarım bu gö-, göstereceğim gizeme YouTube sarı dolar atmaz. Karşınızda dürürürüm. Arkadaşlar siz şu anda tam göremiyorsunuz ama ben bunu bir öldüreyim. Bizim pompalımız vardı herhalde diye biliyorum ben. Aa, varmış, tamam. Pompalıyla iyi uçururuz bunu biz. Geber.
Tamam, bu öldü. Polis peşimize takıldı bu arada. Evet arkadaşlar, göstermek için güzel bir fırsat. Tam göremiyorsunuz şu anda. YouTube sana sesleniyorum buradan. Sarı dolar atma bana. Dedik ve dürürürüm. Evet arkadaşlar. Burada değişik bir şey var. Anladınız siz bunu. Arkadaşlar bunun <clears throat> bu neden? Ee, demek ki bu Liberty kampüsündeyim ben şu anda. Evet, Liberty kampüsündeyim. Görüyorsunuz. Ve şunlarla ilgili de bir gizem var. Onu da göstereceğim. Çok değişik yani. Bunda açıklanacak bir şey yok. Bir video atmışlar. Evet yani çok değişik. Bunlar böyle çalışmalar mı yapıyor bu kampüste bilmiyorum ama çok değişik. Hazır burada bunlar buradayken şöyle bir gizem de göstereyim. Biraz daha ilerleyelim. Hala geziyor bak bunlardan. Bu asfaltların orada daha çok var. Gittiğinizde bunlardan çok görüyorsunuz yani. Evet arkadaşlar geldik. Bunlar değil, böyle tavuk takımı bu. Bunlardan değil. Ha da bak bunlar bunlar. Bak bunlar. Şerefsiz durursa göstereceğim ben size. Çok çok hızlıydı da. Aa bak bak şu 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 şu. Aa Jokes bakın. Jokes ne demek biliyor musunuz? Şey neydi la adı? Erkek cinsel organ arkadaşlar. Böyle bir takım var. Çok saçma. Değişik değişik isimli takımlar var arkadaşlar burada. Ben size bugün üç tane gizem göstereyim, iki tane değilmiş demek ki. Aslında bunlar olması lazım. Bunların değişik ismi vardı. Uçurursam ben bunu havaya öğreniriz. Olmadı, bunu uçuramadım havaya. Ve telefonum şarjı bitiyor. Telefon şarjım bitecek. Saate sokayım. Umarım ben bu son gizemi şimdi bitiririz videoyu. Burada da değişik bir şey yazıyor. Ekran parlaklığımı arttırmam lazım, evet. Heh, tamam. Şöyle. Orada da benim tüm özelimi görmüşsünüz. <laughs> Bunlar kafalarında değişik bir şey yazıyordu da. Abicim görünmüyor be. Ha bakın bakın bakın. Stewart. Bunların değişik bir isimleri var. Gerçekten çok değişik. Bir tane de kadın cinsel organı şeyi var arkadaşlar. Ya ben bunu değişik yani arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videolar gelmişse size aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gizemleri bekliyorum. Aslında böyle video gelmeyecek. Ee, final bölümü ne yapacaksın? <laughs> O zaman görüşürüz arkadaşlar. İleriki videolarda.